Ne kadar seri sıkıyorum değil mi kardeşim benim? Bu videoyu izleyince artık sen de bu şekil sprey atabileceksin. SKS, SLR, Mini, M16, Mutant hepsiyle bu şekil tak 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 seri bir şekilde sıkacaksın. Poker abi kanalına hoş geldiniz kardeşim.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Merhaba aslan kardeşlerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane mi efsane bir 3 parmak ayarı yaptım. Onu deneyeceğiz. Göstereceğim. Kod içinde kodu istediğiniz gibi yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşmadan önce videoyu önerin, onlar da izlesinler kardeşim. Bu üç parmak ayarını neden böyle yaptım? Kardeşlerim genelde DMR silah kullanamıyoruz. Hani jiroskopatik olduğu için sol üst, yani sol parmağımız sol üst köşedeki ateş tuşuna bastığımız zaman falan böyle eğim kayması veya çok yavaş hareket edebiliyor. Ben de bunu düşündüm, taşındım, ne yapsam? Lan iki tane tuşumuz var zaten. Birinde dedim ki sağ alt köşeye alayım. Genelde e-sporcular da bu şekilde kullanıyor zaten. İki tane kullanırlar. Dikkat etmişsinizdir belki. Dedim ki bu şekil yapayım. 3 parmak zaten. Yani atladık, yerden bir DMR bulduk. Ne yapacağız? Sağ tarafta tak tak tak. Birazdan zaten TDM'de göstereceğim örnekleriyle kardeşim. Bir maç atmıştım. Ondan örnekler vereceğim zaten. Yakın mesafe, uzak mesafe nasıl sıktım. Zaten başlangıçta da 8x'te de nasıl sıktığımı gördünüz. Bu şekilde burada kontrol kodumuz var kardeşim. Kontrol kodunda sorun yaşarsanız kardeşlerim yorumlarda yazın, ben size yardımcı olayım. Dediğim gibi daha seri otomatik gibi, bildiğin otomatik gibi tarıyoruz. Başlangıçta gördünüz zaten nasıl spreyler attığımızı. Bir de şimdi TDM'de görün kardeşlerim benim. Bakın. Gördünüz mü? Ne kadar seri tarıyorum. Bak döndüm. Bununla vurdum. İki tane headshot'a adam ölüyor. Bu silahlarla, DMR silahlarıyla. Bak yakın mesafede. Yerden silah buldum örneğin. O adamla karşılıklı o bana otomatik sıkıyor. Ben mini ile sıktım, adam öldü. Anladın? Eşitliyoruz. Şartları eşitliyoruz. Rakip otomatik bulduysa, biz M16 bulduysak rakibi öldürüyoruz kardeşlerim. Dediğim gibi bu ayarları bir deneyin. Deneyin ki Poker abinize işin sonunda teşekkür edeceksiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim kardeşlerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.